Bir yeni videodan selamun aleyküm olsun. Bugünkü açılışımız çok farklı oldu. <laughs> Gördüğünüz gibi Silverdo Red'lerle açılış yaptık. Vallahi uzun zamandır üretimhaneden video çekip çekip atacaktım. Geçen çektim videoyu, editledim, silinmiş. Bu arada böyle üretimhane tam temiz değil, kusura bakmayın. Böyle görsel için bir lamba koydum. Tek tek balık ırklarını göstereceğim. Burada Silverdo Red'ler var. beş dişi beş erkek. Daha yeni ışığı yaktım ya, biraz uyuyorlar. O yüzden daha adapte olamadılar. Allah akvaryumlarımızın durumu oldukça iyi, stabil ilerliyoruz şu an, yani şu duruma göre. Sadece ilerlememiz biraz yavaş. Çünkü o da niye, ben üretimhanede pek tecrübeli olmadığım için yani çok hatalar <laughs> yaptım diyebilirim. Başta mesela benim toplamda dokuz akvaryumum var şu an üretimhanede. Başta üç ırk eklemekle çok hata yaptım. Yani niye derseniz bir ırka yedi akvaryum gerekiyor. yedi akvaryumda nasıl oluyor? Böyle bir üreme akvaryumu. Mesela burada yavrular var. Bilmiyorum görünecek mi? Şöyle görünüyorlar. Buralar yavrular buradan düştükten sonra zaten bu birinci akvaryumumuz oluyor. İkinci on beş günlük akvaryum. Ondan sonra üçüncü akvaryumda <clears throat> bir aylık akvaryum. Dördüncü akvaryumumuz dişi erkek ayrı. Yani toplamda beş akvaryum etti. Yani dört beş dişi erkek altı akvaryum. Sonra da <clears throat> diğer akvaryumumuzda, yani altıncı akvaryumumuz bir, yani dişi erkek artık hani satış boyuna gelen balıklarımızı oraya koyduğumuz akvaryum. Bir tane karantina tankı, yani her tür için ayrı olabilir veya yani o anki imkanlara göre veya bir tür için normal olabilir. Ve biliyorsunuz ırk lepisteslerde bazen hepsi yüzde yüz mesela böyle aynı olmuyor. O ırk lepisteslerin hani tabii ki de aynı değil diye bunu çöpe atacak halimiz yok. Onun, onlar için de ayrı bir tank olması lazım. Bak bak salyangoz şeyi yiyecek ha. Balığı yiyecek dayı. Şimdi bunlar silverdolar. Bunlardan sonra bir pandaları göstereyim. Bu arada burası çok soğuk. Bakın vallahi mont giymişim ha. Sadece ısıtıcıyla işte kendi imkanlarımla ısıtmaya çalışıyorum. Bunlar da pandalarımız. Pandalarımız da üç dişi üç erkek olarak. Şu yakınlaştırayım bakayım netleşecek mi? Pandalar daha dört aylık, tam renk almadılar. Pandalar böyle altı ay yedi aylık olunca renk alıyorlar. Gösterebileceğim mi valla? Silver dolar kadar iyi görünmüyor. Camda pis değil de şurada silikon lekeleri var. O yüzden pek detay göründü biraz.
Ya bunlar normalde ben sunum akvaryumuma alıp video çekmiştim. Küçük bir sunum akvaryumu var. Şu an onda Artemia var. Temizlemeye üşendim, ne yalan söyleyeyim. Dedim ki sonra temizlerim. Video çekmeye de niyetim yoktu. Öyle çekeyim dedim. Bakın şöyle renkleri çok güzel. Ben şu an burada en çok hangisini seviyorsunuz derseniz pandayı seviyorum. Yani şu an yerleri de büyük. O yüzden renklerini tam alamıyorum. Küçük bir sunum akvaryumunda daha iyi çıkıyor. Arka siyah fonda. Buranın üretimhanenin <laughs> arka fonu çok iyi değil. Burada da yavrular var mı? Pandalarda iki tane şöyle yavru ilk geldiklerinde doğurmuşlardı. Sadece iki tane. Onlar bayağı büyüdü. Onlar da bir aylık. Onun dışında yeni yavrular halen daha yok. Yani göremedim. Şurada geçen bir tane doğurmuştu ama nerede bilmiyorum. Ha şuradaymış, bilmiyorum. Görünüyor mu ama böyle valla. Pandaların durumu da bu şekilde. Şimdi pingulara geçeceğiz. Bunlar da pingular arkadaşlar. Pingular normal. Şurayı bir sileyim de az önce yem verdim. Su olmuş. Pinguların normalde kuyrukları sarı olması gerekiyor ama bunlar da dediğim gibi dört aylık, daha renk almadı. Bunların renk alımları biraz geç oluyor. Hani hobide her zaman sabır güzel bir şey olduğu için bunları bekleyeceğiz renk almalarını. Bu yüzden de aslında video çekmek istemiyordum. Bakın zaten sarılıkları belli oluyor. Bunlar hani üst yüzgeçleri biraz daha diğer lepistes ırklarına göre biraz daha uzun. Bakın böyle salınıyor. Hatta pandaların da öyle. Bunlar renkleri yavaş yavaş alıyorlar. Pingu, pinguların da hiç yavruları <laughs> olmadı maalesef. Şu an için en iyi yavru popülasyonunu Silverdo Red'lerde sağladık. Şimdi onların yavrularını da göstereceğim. Pingular da üç erkek üç dişi şeklinde. Hatta bir erkek kaybolmuştu. Nerede buldum biliyor musunuz? Şurada bakın. Şurada küçük bir boşluk var filenin. Onun arasına girmiş. Yani üç dört gün daha umudu kesmiştim. Ondan sonra işte dip çekimi yaparken onun şans eseri gördüm orada. Öyle aldım, gayet de yaşadı. Alnının önünde kızarıklık var şu, şu balığımız bakın. O geçmedi. Kan toplanmış galiba orada. Öyle takılıyor yani. <laughs> Herhangi bir problemi yok. Gayet keyfi yerinde. Burada da görünüyor mu bilmiyorum. Artemia çıkarıyorum gördüğünüz gibi. Hatta şurada yavru. Bunlar da Silverdo Red'lerin yavruları. Ortalama bir otuz tane yavru var. Bir aylık oldular. Yani sürekli hani ben biliyorsunuz Artemia konusunda acemiydim. Sürekli Artemia ile besleyemedim. Onunla hani Artemia ile besleyememe rağmen bayağı iyi büyüdüler. Yani bir aya göre çok iyiler. Hani boyutlarına bakın.
Böyle burada da elma salyangozu var. Elma salyangozları hani doğal filtrasyon olsun diye böyle koydum. Çünkü pipo filtre biliyorsunuz o kadar çok iyi bir filtrasyon sistemi değil. Genelde üretimhanelerde kullanılan filtrasyon sistemi. Ben bir de acemi olduğu için yani farklı filtrasyon sistemleri var. Halen de onları keşfetme aşamasındayım. Bu evdeki gibi çok iyi bir görseli yok ama buranın, kusura bakmayın. Şöyle neredeler göstereyim. Bunlar bir aylık. Şimdi burada dişi er-, biraz daha büyüsünler. Dişi erkek ayrımını burada yapacağım. Buralarda dişiler, burada erkekler. Hani sunum saydığım gibi yedi akvaryum olamayacak maalesef. Bakalım <laughs> şu durumlar bir düzelsin inşallah. İyi şeyler olacak. Sanki öyle bir video vardı ya. Ne zaman abi, mezara girince mi? Bakın böyle takılıyorlar. Burada da ortalama yirmi beş otuz tane yavrumuz var. Belki de daha fazladır. Hiç saymadım. Şuralarda bakın bir sürü var baya. Maşallah maşallah. Sizden de bir maşallah. Vallahi videomuz buraya kadar. Kısa olduysa da <laughs> idare edin artık. Bu aralar biraz çok yoğunum. Elimden geldiğince güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Bakalım hep birlikte iyi günler göreceğiz inşallah. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.